Ali bana çok kızmış. Diyor ki abi diyor 15 lira olur mu dolar ya? Saçma sapan konuşma diyor. Haklı abi, olmaz. Ama 7 lira da olmazdı. Yani ama oldu. Yani oluyor bazı şeyler. Olmaz dediğimiz her şey oldu arkadaşlar. Mesele zaten olup olmaması meselesi değil.
3
Bakın arkadaşlar, buradaki kritik mesele şu. Ben mesela 15 lira 12 lira mantığını şu şekilde anlattım, onu söyleyeyim, bir kez daha söylüyorum. Mesele olması meselesi değil. Mesele olması ihtimali. Yani eğer ki 12 lira ya da 15 liraya çıkarsa dolar ve sen Türk lirasında olursan o an itibariyle ne kadar büyük bir kayba uğrayacağın meselesi. Paranı ne kadar kaybedeceğin meselesi. Mesele esasen bu arkadaşlar. Çünkü biz bunları yaşadık. 2001'de yaşadık. 1994 5 Nisan kararlarında yaşadık. 1994 müydü, 95 miydi arkadaşlar?
94, 94, 94.
94 değil mi?
Hı hı.
2011'de yaşadık, 2007'de yaşadık, yakın zaman 2018'de yaşadık. Dolayısıyla bunlar bizim tecrübelerimiz ve bu tecrübelere baktığımız zaman diyoruz ki Türkiye'de bir devalüasyonist ortam var mı? Evet var. Ve yarın öbür gün bir devalüasyon meydana gelirse başımıza ne işler gelir? Bak 1000 liram varken bir anda 500 liraya düştü diyebiliriz. Ya da dün ben 1000 liramla bir araba alıyorken bugün yarım araba, belki dörtte bir araba bile alamıyorum diyecek pozisyona gelebiliriz. Onun için arkadaşlar bu dönemde küçük yatırımcılar olarak bizler, beni traderlar falan ilgilendirmiyor. Borsacılar da ilgilendirmiyor. Profesyoneller de ilgilendirmiyor. Benim bütün derdim bizleriz, yani vatandaşlar. Dolayısıyla biz paramızı korumak zorundayız. Bu dönemde paramızı koruyorsak eğer dünyanın en şanslı insanları oluyoruz. Ve yorumlarda, mesajlarda, yaklaşımlarda görüyorum ki arkadaşlar son bir sene içerisinde ya da son 2 sene içerisinde benim sayemde, Çetin, Oğul sayesinde ya da bizim gibi yorumcular sayesinde bir yığın insan parasını koruma şansını elde etmiş. Bununla ilgili teşekkürler alıyoruz bizler.
Selçuk, burada bir hatırlatma yapayım. Bak, bu kritik bir konu. Ne yazık ki buradaki temel sorun bir mesleki ahlaksızlık. Yani dolar 3 seviyesindeyken, 3,5 seviyesindeyken 2'lere düşeceğini söyleyenler 7'lere çıktıktan sonra 5,5'ta durmasına dolar düştü diye sattılar. Anlatabiliyor muyum? Yani rakam değil önemli. Biz hiçbirimiz böyle bir şeyi temenni etmeyiz ama trend yükselişte gözüküyor arkadaşlar. Önlem alın. Aslında sizin değil, Türkiye'nin önlemi.
Ya yükseliş Çetin, yükselişte trend falan da değil mesela. Bak bunu da altını özellikle çiziyorum. Buradaki mesele olasılık meselesi. Yani diyoruz ki, yani şunun gibi düşünsün insanlar diyoruz biz aslında.
Yani bir takım sansasyonel deprem uzmanları vardır. Adam bir şey bilmiyordur, işkembeyi kübradan sallıyordur. Ama bir adam vardır, hem deprem uzmanıdır hem Erzincan, Erzurum, Adana depremlerini yaşamıştır. Büyük İstanbul depremini yaşamıştır adam. Ya da gidip Düzce depremini, Adapazarı depremini yaşamıştır. Ve bu konuyla ilgili tecrübe sahibidir. Adım adım bu işin geldiğini görüyordur. Ve diyordur ki depremi öngöremeyebiliriz arkadaşlar. Ama evin temelini sağlam tut be arkadaşım. Şimdi bu adam bunu dediği için suçlu mu oluyor?
Kadar basit.
Hayır abi, biz de aynı söylüyoruz. Ya Çetin, bir şey soracağım. İnsanlar parasız kaldığında kusura bakma da kim arkasında durdu? Bu pandemi döneminde Amerika'sından Almanya'sına, Almanya'sından Rusya'sına kadar bedavadan para dağıtıldı halka. Bizimkiler ne yaptı? Kredi verdiler abi.
Borç.
Yani kusura bakma, o vergiler bugünler için toplandı. Niye dağıtmadılar insanlara? Niye borçlarını silmediler? Niye destek olmadılar? 3-5 tane ballı kaymaklıya her türlü kıyağı yaparken, vergilerini silerken, ceplerine para konulurken niye vatandaşa çıkartılıp da ya kardeşim pandemi döneminde biz sizleri evlerinize tıkadık, şirketlerinizi kapanma noktasına getirdik. Onun için alın bu da bizden desteklemediler. Örneği var mı dünyada? 100 tane var. Hadi gidin Almanya'ya sorun bakalım. Şirketlere nasıl yardımlar yapılmış? Kişilere nasıl yardım yapılmış?
Ya zaten.
Dünyanın en kapitalist ülkesi olan, dünyanın en sıkıntılı ülkesi olan vahşi kapitalizm anlamında Amerika'da asgari ücretin üzerinde aylık 2700 dolarlık yardımı çatır çatır yapmışlar mı, yapmamışlar mı? Bir tek biz yapmadık ya.
Şu anda
Bir tek biz IBAN verdik kardeşim.
yenisini şu anda ne kadar verelim diye tartışıyorlarsa zaten bırak o para bitmiş, onu gözden çıkarmış, yenisini ne kadar verelim diye pazarlık yapıyorlar. Biraz izleyici oku, ondan sonra bir konumuz daha var, onu da açacağız.
Hemen okuyayım abi. Elazığ'a deprem parası gitmedi. Geçen oradaydım, halen bunlara oy veriyorlar demiş sevgili Ali. Tahtakale yetmez ama evet demiş. Çok doğru, çok hak. Aslında buradaki yazılanların hepsi ironi bu arada Çetin. Onu da özellikle söylemek istiyorum. Yani bugüne kadar söylenen, yapılan illüzyon, en hafifletilmiş şekilde söylüyorum, illüzyonları ortaya koyuyorlar. Selçuk Bey, faiz arttırımı olmazsa dolar nasıl bir vaziyet alır diye soru var. Bunu sizler de cevaplayabilirsiniz Çetin bu arada. Ekonomide Ufuk Gümüşsoy, ekonomiden anlamadan boş iş yapıyorsun. Çok haklısınız Ufuk Bey. Ben ekonomiden anlamıyorum, boş iş yapıyorum. Ama ekonomiden anlayanlar da ülkemizi gayet şık bir şekilde yönetiyorlar ekonomi açısından bakıldığı zaman. Çok şükür Türkmenlere nutuk kitabı gönderen başkanımız var demiş vatan için. Bakalım Leyla Gül, bunlar İdlib'deki Suriyelilere ev yaptırıyor. Bizimkilerse geçti çok hızlı. Ama ev yaptırıyor. Evet, böyle bir şey var biliyorsunuz. Altın 22 Ekim'de 460'a geriler mi demiş Melih Düşmez. Aydın Bayram selam, gümüş hakkındaki düşünceleriniz nelerdir diye bir soru var. Hakkari triatlon mu? Selçuk boş yapıyorsun, bırak bu işleri demiş. Çok haklısınız. Özür diliyorum, bir daha yapmayacağım falan. Başka? Daha akıyor. Çok hızlı bir şekilde akıyor. Okumaya devam edeceğim.
Ben söyleyeyim. Ya birincisi boş yapmak falan filan mahallede kahve
Hiç, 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 hiç girme Çetin. Hiç girme.
bir dakika.
Haklılar abi, haklılar.
Senin özelinde söylemiyorum. Selçuk, senin özelinde söylemiyorum. Ben bir gazeteci olarak bunu bir kere mahallede kahve arkadaşınızla konuşmuyorsunuz, bir haddinizi bilin. Tamam mı? Bu işi bir kenara koyalım. İkincisi üslup başka bir şeydir. Üslupsuzluk da başka bir şeydir. Ben daha fazla bu detaylara girmeyeceğim. Merkez Bankası'nın Perşembe günü bir faiz arttırıp arttırmaması konusunda bence artık ciddiyetini yitirmiş konulardan biri. Arttırmamasıyla ilgili herkesin bir B planı var ama arttırmasıyla ilgili şu an itibariyle çok dramatik bir faiz artışı olmayacaksa bence şey değil. Yani kimsenin çok fazla kale almayacağı ve sorunları da çözmeyeceği ortada. Bir noktaya şey yapayım, iş bilmez ekonomist ve gazeteci arkadaşım. Şimdi iş bilenlerden bahsedeceğim. Yeni istihdam paketi. Bakan Selçuk yine bu konuyla ilgili bize detay verdi. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Sayın Çalışma Bakanı bir analiz yaptırmış. Bu analize göre 6 aydan sonra insanlar iş aramaktan vazgeçiyorlarmış. Şimdi bu çok kritik bir konu olduğu için yeni istihdam paketinde şöyle bir kural getirdi ve öneri yapıyorlar daha doğrusu. Sevgili yurttaşlarımız diyor, 3 aya kadar veya 3 aydır işsizsen, işe dönersen diyor, 3 aydır işsiz olarak ödemen gereken sigorta primini devlet olarak ben karşılayacağım diyor. Şimdi iş bilenlere biraz konuşacağım ben. Kusura bakmayın. Aynı konuda sizin de analizlerinizi bekliyorum. Bir kere bunun adı istihdam paketi falan değil. Yani sigortasız çalıştırdığın adamı tekrar işe alırsan seni sorgulamayacağım bir itirafın, utanmazca bir itirafın tezahürüdür bu bir. İkincisi, siz nerede yaşıyorsunuz ya? Yani insanlar şöyle bir duygu içerisinde mi arkadaşlar? Ya ben artık iş çalışmayacağım. 3 aydır da zaten bilinçli bir biçimde işe girmiyorum. İşsiz geziyorum. 6 ayda gezmezsem zaten artık iş de aramayacağım. Şimdi böyle bir şımarıklık içinde mi sizce insanlar? Yoksa iş bulamadıkları için mi işe giremiyorlar ve işten, istihdamdan ümitlerini kesiyorlar? Siz nerede yaşıyorsunuz? Yani emeklilere maaş ödüyoruz skandalından sonra ikinci skandal bugün manşetlerde yok. Üçüncüsü bu konuyla ilgili çok sinirlendim çünkü. Şöyle bir yaklaşım var. İşsizin işsiz olduğu dönemlerden sigorta primlerini devlet olarak biz karşılayacağız. Utanmazlığın dik alası zaten işsizden sigorta primi istemek. Bunu da mı bir lütuf olarak aktaracaksınız? Son olarak şunu söyleyip sizlere yorum için bırakacağım arkadaşlar. Bir kere bunların hiçbiri istihdam paketi falan değil. Bir itiraf paketi gibi. Ama hepsini alt alta koyduğunuzda bu ülkenin yönetiminin sokakla tamamen bağlarının koptuğunun itirafıdır. Yani ekonomiden sorumlu bakan dolarla ilgilenmiyor. Çalışma Bakanı önce emeklilere maaşını ödediğini söylüyor. Ardından işsizlere bilinçli bir biçimde işsiz kalıyorsunuz demeye getiriyor. Daha sayabilirim yani de. Ben durayım artık bir gazeteci ahlakı içerisinde. Oğul, senle devam edelim.
Yani sen konuyu çok iyi özetledin. Detaylarına kadar da girdin. Yani burada sana ekleyebilecek bir şey fazla göremiyorum. Ama şunu ek olarak söyleyebilirim. İşsizlik Türkiye'nin kronik problemi ve en büyük problemi. Özellikle genç işsizlik zaten zirvede. Yani biz kendi insanımıza iş bulmakta sorunlu bir ülkeyiz. Ve bunu da bugüne kadar gelen hiçbir iktidar düzeltemedi. Keza şu anki iktidar dahil işsizlik problemini hiçbir şekilde merhem olamadılar. Burada da konuştuğumuz gibi köklü bir reform gerekiyor. Yani bu işsizlik problemini çözmek için bir vizyon şart, bir stratejik plan şart ve bu planın uygulanması için belli bir süre tahdit olması lazım. O süre içinde kademeli olarak işsizliği düşürme planı olması lazım. Yani inanabileceğimiz, ayağı yere basan bir proje görmek istiyoruz ama ne yazık ki senin gösterdiğin demeçler, yaklaşımlar bizim içimizi acıtıyor. Yani en ufak bir umudumuz kalmıyor bu açıdan bakınca. Ve zaten rakamlar da bunu söylüyor. Gençler %62'si bu ülkeden gitmek istiyor. Yani bu çok acı bir gerçek ama %62 imkan yakaladığı an yurt dışında yaşamak istiyor. Bu ülkeyle olan ilişkisinde ne kadar umutsuz olduğunu, ne kadar gelecek kaygısı yaşadığını ve ne kadar ilerisiyle ilgili karamsar olduğunu gösteriyor. Ondan dolayıdır ki bu problem çözülmesi ivedilikle gerekli olan bir problem. Ama bu iktidar bunu çözebilecek gibi durmuyor yani. Şu ana kadarki performansına baktığımız zaman hiçbir döneminde bir toplu istihdam projesi ortaya koymadılar, koyamadılar. Sözde istihdam projeleri yaptılar ama hiçbiri sonuca varmadı. Hastalığı tedavi etmedi. Ve gelinen noktada işte gene istatistiklerle oynamak, gündem değiştirmek ya da ufak tefek örnekler verip bazı hedef şaşırtmalar dışında yaptıkları ortada hiçbir şey yok.